Aşağıda insan vücudunda gerçekleşen iki olaya ait görseller verilmiştir. Gerçekleşen olaylarla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Burada birinci olay soluk almadır. İkinci olay ise soluk vermedir. Birinci öncülde bu olayların gerçekleştiği sistem solunum sistemidir. Evet. İkinci öncülde birinci olayda akciğerlerin hacmi artarken ikinci olaylar, olayda akciğerlerin hacmi azalır. Evet, soluk alırken akciğerin içi havayla dolduğu için hacmi artar. Soluk verirken ise hacmi azalır. Üçüncü öncülde ise her iki olayda diyafram kası kasılır. Diyafram kası soluk alırken kasılır, soluk verirken kubbeleşir. Yanlış bir bilgidir. Doğru cevabımız bir ve iki olan B seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bazı yapı ve organlar verilmiştir. Bu tabloda hangi sisteme ait kaç organ olduğu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Solunum sistemine ait olanlar soluk borusu, akciğer, burun, gırtlak ve yutaktır. beş tanedir. Boşaltım sistemine ait olanlar böbrektir. Dolaşım sistemine ait olanlar kalp ve kandır. Sindirim sistemine ait olan ise midedir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda iki kardeşe ait kan grupları verilmiştir. Kan grupları verilen kardeşler ile kan grupları verilmeyen aile bireyleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci kardeşimiz sıfır R H pozitif, ikinci kardeş A R H pozitif. A seçeneğinde kardeşler arasında kan alışverişi gerçekleşmez. Evet, doğru bir bilgidir. Aynı değildir kan grupları. B seçeneğinde babanın kan grubu sıfır R H ise her iki çocuğuna da kan verebilir. Hayır, A grubunda olana kan veremez. C seçeneğinde annenin birinci kardeşten kan alabilmesi için kan grubunun sıfır R H pozitif olması gerekiyor. Evet, aynı olmalı ki kan alışverişi olsun. D seçeneğinde iki kardeş de kan grubu sıfır R H negatif olan birine kan veremez. Kan gruplarında e, R H faktörü eksi olanlar eksiye, artı olanlar artıya verebilir. Negatif olan birine kan veremezler. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir öğrenci aşağıda hazırladığı tabloda boşaltım sistemini oluşturanları göstermek istemiştir. Buna göre öğrencinin yaptığı çalışma ile ilgili değerlendirmelerden hangileri doğrudur? Böbrekte üre, su, sindirim atıklarının verildiği yazılmış. Bir hata var burada. Akciğerde karbondioksit ve su buharı doğru bir şekilde verilmiş. Deride tuz ve su doğru şekilde verilmiş. Kalın bağırsakta sindirim atıkları ve su doğru şekilde verilmiş. Organ ve yapılardan bazılarının amacına uygun olarak hazırlamamıştır. Evet. E, böbrekte sıkıntı var. Böbrekle ilgili satırdaki atık maddelerden birini tuz ile değiştirmelidir. Evet, sindirim atıklarını tuz ile değiştirdiğim zaman doğru olur. Akciğer ve deri ile ilgili bölümleri doğru hazırlamıştır. Evet, akciğerde karbondioksit su atılıyor. Deride de tuz ve suyun fazlası atılıyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda büyük ve küçük kan dolaşımı sırasında kanın geçtiği bazı yapı ve organlar verilmiştir. Buna göre büyük ve küçük kan dolaşımında görev alan yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Küçük dolaşımda kanın kalpten çıkıp, kirli kanın kalpten çıkıp akciğere temiz, gidip temizlenip geri gelmesidir. O yüzden küçük kan dolaşımında akciğer, kalp, akciğer toplar damarı ve akciğer atar damarı görevlidir. Büyük kan dolaşımı ise kalpten kan çıkıyor, organlara gidiyor ve sonra kalbe geri geliyor. Yani A, D, C, E olmalı küçük kan dolaşımında. Büyük kan dolaşımında ise kalp, böbrek, beyin olmalı. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda insan vücudunda gerçekleşen iki olayla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre bu olaylarla ilgili bilgilerdeki boşluklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci olayda kalpten çıkan oksijence fakir kan yani kirli kan akciğere ulaşıyor. Küçük kan dolaşımını anlatmış. İkinci olayda bütün vücut arasında gerçekleşen dolaşım dokulara besin ve oksijen taşındır dediğine göre büyük kan dolaşımını anlatmış. Birinci olay küçük kan dolaşımı. İkinci olay ise büyük kan dolaşımıdır.
A seçeneğinde birinci olayın amacı kanı temizlenmesidir. Evet, küçük kan dolaşımı kanın temizlenmesi amacındadır. B seçeneğinde ikinci olayda kan birinci olaya göre daha uzun yol alır. Büyük kan dolaşımında tüm organlara gittiği için daha uzun bir yol alır. C seçeneğinde bir ve iki yerine aynı çeşit damarlar yazılmalıdır. Birinci olayda ve ikinci olayda damarlar farklıdır. Birinde akciğer atar damarı iken diğerinde ise aort atar damarı vardır. Yanlıştır. D seçeneğinde üç ve dört yerine aynı organ yazılmalıdır. Evet, her ikisinde de kalpten başlar ve kalbe gelir. Doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.